Bugün 29 Ocak Pazartesi A1 Capital'den herkese günaydın. Çinli düzenleyicilerin hafta sonu piyasayı desteklemek için yeni adımlar atmasının ardından Çin hisse senetleri Asya hisse senetlerinde haftaya yükselişe öncülük etti. Hong Kong Hang Seng Endeksi de Çin'in Menkul Kıymetler Düzenleyici Kurumu'nun pazar günü kısıtlı hisselerin ödünç verilmesini tamamen askıya alacağını açıklamasının ardından %1.4 arttı. ABD hisse senedi vadeli işlemleri S&P 500 %0.1 düştü. Bunun arka planında Cuma günkü verileri tüketici enflasyonundaki yavaşlamasının devam etmesi vardı. Bu durum Fed'in önümüzdeki aylarda faiz indirimi yapacağına dair söylemi güçlendirdi. Ancak aynı zamanda politika yapıcıların acele etme konusunda çok az baskıya sahip olduklarını da gösterdi. ABD doları endeksi Cuma gününe göre çok az değişiklik göstererek geçtiğimiz iki haftadaki aralığın ortasında 103.52 seviyesinde kalırken uzun vadeli hazine getirileri yaklaşık 3 baz puan düşerek %4.1316'ya geriledi. Petrol Yemen'deki Husi grubunun füze saldırısının Kızıldeniz'de bir yakıt tankerinde yangına yol açması ve Ürdün'deki insansız hava aracı saldırısının ardından 3 ABD askerinin öldürülmesiyle Orta Doğu'da şiddet olaylarının artmasının ardından Brent ham vadeli işlemleri 83 sent artışla varil başına 84.38 dolara, ABD Batı Teksas orta ham petrolü 78 sent artışla varil başına 78.79 dolara yükseldi. BIST 100 endeksinde 8150 direncinin geçilmesiyle özellikle yan hisseler olarak da adlandırabileceğimiz hisselere doğru alım iştahının artmasını bekliyor olacağız. Bu süreçte hisse değişimleriyle beraber 8560 zirvesine kadar endeks hareketlerinin devamını beklemekteyiz. Endekste 8250 ve 8150 seviyelerini ise kısa vadeli ilk destekler olarak verebiliriz. Endekste 8150 seviyesi kırılmadıkça pozitif bakışımızı koruyacağız. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.